Muhammed ismi sallallahu aleyhi ve sellem çok değerli ve çok kıymetli. Muhammed demek çünkü külliye, bütün alem, bütün mevcudat, bütün tamamiyet demektir Muhammed. Bir insanın ismi Muhammed ise vallahi, vallahi Resulullah aleyhissalatü vesselam ne buyuruyor biliyor musun hadis-i şerifte? Diyor ki kimin ismi Muhammedse Allah o isim hürmetine o kimseyi cehennemden azat eyler. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. O kimseyi Allahu Teala haya eder onu cehenneme koymaya, haya eder. Kimin ismi Mustafa ise, kimin ismi Mustafa ise Allah haya ediyor, haya haya. İsmi Mustafa olanı haya ediyor ki cehenneme koymaya. Kimin ismi Mahmud ise Allah haya ediyor, haya. Kimin ismi Ahmed ise Allah haya ediyor cehenneme koymaya. Çünkü Muhammedul Ahmedul Mustafa vel Mahmud Habibi Kibriyadır aleyhissalatu vesselam. E bize bir müjde değil mi? Bir nimet değil mi bu ya? Vallahi nimet. İsmi Ahmed olan, ismi Muhammed olan, ismi Mustafa olan, ismi Mahmud olan, Allah bunları haya ediyor cehenneme koymaya. E biz hangi kafayı yaşıyoruz ümmet olarak? Hangi aklı yaşıyoruz? Hangi beyni yaşıyoruz peki? Ümmete bakıyorsun ya İbrahim'dir ya Muhammed'dir ya Mustafa'dır ya Ahmet'tir. Hangi kafayı yaşıyor bu ümmet bilmiyoruz ki. Ama vela ki Resulullah'ı tanımıyorlar. Bilmiyorlar Resulullah'ı. Dünya malı, dünya zevkleri. Dünya iştiyakları, dünyanın arzuları. Yapmayın be, yazık ya sizlere. Aleyhissalatü vesselam size acıyor ya. Acıyor bizlere, acıyor, acıyor. İnan edin şu an bizlere acıyor. Ama biz Resulullah'ı bilmiyoruz ve tanımıyoruz. Hani dedik ya ismi Muhammed. Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimiz.